Aliye ile Nazlı hücreden çıkmışlar.
Oh be! Demek savcı insafa geldi.
Ne bakıyorsun be? Cezaevi istihbarat.
Kapa çeneni.
Kapatmazsam ne olacak? Pis muhbir. Öyle yatak tepelerinde milleti süzmekle olmuyor bu iş. Perihan! Hey!
Kes sesini!
Kes dedim! Durun! Ayrılın bakayım. Edebinizle çalışın. Tahsin mevzu kapanmıştır. Hakkında bir tek laf daha duymak istemiyorum. Konu dün akşam bitti. Tamam mı? İşinize dönün.
Uyanın pis katiller.
Ya git.
Uyan dedim.
Gülten git. Ya git. Gülten. Seni buraya kitler Tahsin'ine gönderirim. Ya git ya. Ondan sonra neydi? Tehdit etmişti ama parmak izi bulunamadı derler. Ya git!
Pislik.
Suzan Hanım, benimle geleceksiniz. Savcı Bey çağırdı. Neden? Bilmiyorum, buyurun gelin siz.
Ali abi? Abi ne haber?
Ah, gelmişler mi? Gelmiş. Canım. Anlatın bakalım neler olup bitti?
Adalet yerini buldu desem?
Bulacak tabii. Ağzımızdan tek laf alamadılar. Öyle bir korumuşuz ki sizi.
Hepiniz bizi mi korudunuz?
Pisliklerin üstü biraz daha açık kalsın dedik. Hemen kapatılırsa olmaz dedik.
Sağ ol ana.
Herkes ayağını denk alsın. Burada olan burada kalır. Unutmayın. Bir yandan laf almaya çalışıyorlar, bir yandan ya katil ortaya çıkarsa diye korkuyorlar. Adım gibi biliyorum bunu. Tahsin'in kadın koğuşlarına girip çıktığı ve karıştırdığı hatlar ortaya çıkarsa yönetimin de başı derde girer. O yüzden kurcalamazlar artık.
Sen öyle san.
Nasıl olsa katilin kaçabileceği yer buradan buraya kadar.
Çok güzel. Hep birlikte izleyelim bakalım.
Nesi var bunun?
Hasta gibi ana.
Karavana.
Ya ben Hayriye ablayı özledim.
Hoş bulduk. Bana bir çorba versene. Sevgili arkadaşlarım, sizden ayrıldığımdan beri hep size ne yazacağımı düşünüyorum. Size dışarıdan güzel haberler vermek istiyorum. Sunacığım benim için balık pişirmiş. En çok balık özlediğimi tahmin ederek şahane bir lüfer ızgara yapmış. Yanında bol yeşillik roka salatası. Damadımla karşılıklı rakı da içtik.
Sağ ol.
Oğlum yesene balığını, soğuyacak.
Hadi oğlum oynamayı bırak da ye artık.
Sanki hep tanışıyormuşuz. Yıllardır hep berabermişiz gibi hissettik. Torunumuysa nasıl anlatayım? Sözle tarif etmem zor. Belki görüşe gelirken yanımda getiririm. Handan Hanım izin verirse siz de tanışırsınız.
Sükunetle düşünmenizi tavsiye ederim Suzan Hanım. Bu karar evet biraz zor ama bence çocuklarınızın lehine işleyecek bir karar. İlerleyen günlerde faydasını göreceksiniz. Aksi takdirde çocuklarınız sizin yokluğunuz gerekçe gösterilerek çocuk esirgeme kurumuna verilecek.
Ya da onlar artık kayınvalidemin çocukları olacak. Kağıt üzerinde bile hiçbir hak iddia edemiyorum. Bu ne demek?
Bu haberi benden duymanızı istedim. Belki vereceğiniz kararda size yardımcı olabilirim.
Bana kimse yardım edemez. Buraya sıkışıp kaldım. Onlar benim çocuklarım. Kimseye veremem. Vermem.
İsterseniz sizi de evinize bırakalım Gülten Hanım.
Hayır, teşekkür ederim.
Gidelim.
Suzancığım sen de üzülme kızım. Yarın ilk iş senin masal kasetlerini çocuklarına götüreceğim Suzan. Bak ben kavuştum kızıma, torunuma. Darısı senin başına kızım. Gelip geçiyor. Sabret. Seninki de geçecek.
Suzan. Gel. Gel. Ne oldu?
Avukattan mektup gelmiş. Çocukların velayetiyle ilgili.
Gel, gel otur.
Onları ya valide hanıma bırakacakmışım ya da çocuk esirgeme kurumuna teslim edileceklermiş.
Olacağı buydu.
İkisini de yapamam ki.
Nasıl ikisini de yapamam? Ne yapacaksın peki? Sinip oturacak mısın? Düşünüp en doğru çareyi bulacaksın.